E, maçın önünden maça nasıl baktığımıza ilk önce e, değinelim isterseniz. Yani Antalyaspor takımı iki e, parametre üzerinden değerlendirdik Antalyaspor takımını. Bir, e, top Antalyaspor'dayken gerçekten zor top kaybeden, topla e, iyi oyuncuları olan, e, atakta etkili bir takım. Yani her maç e, pozisyona girebilen bir e, potansiyelleri var. E, diğer tarafa döndüğümüz zaman da top bize geçtiği zaman e, çok agresif olmayan bir e, rakip. Özellikle kazandığımız toplardan sonra e, pozisyonlar bulabileceğimizi e, düşündüğümüz e, bir rakipti. E, çok pozisyonlu bir e, maç bekliyordum. Biz bunu kendi adımıza rakibe pozisyon verme anlamında minimize etme çabasıyla e, sahaya çıktık. E, önde baskıyla maça başlamak istedik. E, gerek rakibin out atışlarında, e, gerek akan oyunda. Ama dediğim gibi kolay bir takım değil. E, çözdüler bu baskıyı. E, bazen bekler birebir adam eksiltti. Bazen orta sahaları iyi dokunuşlar yaptı. Ve bizi topun arkasına açıkçası ittiler. E, biz de strateji değiştirdik ve topun arkasında kompakt olarak e, oynamaya başladık. E, bu bize kazandığımız top sonraları e, güzel alanlar e, kazandırdı. E, hem kazandığımız top sonrası geçişlerle birçok pozisyon bulduk. Hem de topu birinci bölgemizden ikinci, üçüncü bölgemize pas oyunuyla taşıyarak pozisyonlar e, bulduk. E, beklediğimiz kadar maçta pozisyona girdik ve üç gol attık. Net bir galibiyet oldu. E, Antalyaspor sıfırda kalır mıydı maça baktığınız zaman? Hayır. Onların da birçok girişimi e, vardı. Dönem dönem iyi defans yaptık. E, dönem dönem bir şekilde onlar e, sonlandıramadı ama e, onlar da hücumda etkisiz bir görüntü açıkçası sergilemediler. E, oyuncularım baştan çalıştığımız opsiyonu denediler ve saha içerisinde e, anlık değiştirdiğimiz e, taktiksel duruma da e, iyi intibak e, sağladılar ve iyi bir mücadeleden sonra e, taraftarımızın önünde güzel bir galibiyete imza attılar. Onları e, kutluyorum. Türk sporunun önemli bir paydaşı olan hakemlerimiz bunu başarabilirdi. Ama maalesef e, buraya kadar geldi demek ki. Ben bir tanesini duydum. Başka olduğumu bilmiyorum. Bir maçta duydum bu hafta. Üç maçta mı var? Tamam, üç maçta. Yani dediğim gibi biz bunu kotarabilseydik keşke. Yani sahada mutlaka hatalar olur ama V A R'da daha dikkatli olabilseydik. Hiç buralara gelmeseydi ama tansiyonu düşürecekse, Sonuçta ortaya bir fikir atıldı ve bu fikir şimdi uygulanıyor anladığım kadarıyla. Tansiyonu düşürecekse, daha doğru kararlar çıkacak ise ve bunun yanında tekrar bizim hakemlerimiz e, bundan yola çıkıp daha iyi performanslar e, göstereceklerse neden olmasın? E, takip edeceğiz, göreceğiz. Dediğim gibi çok da karışmak istemiyorum ama kulağıma dışarıdan yabancı V A R hakemi getirildi e, cümlesi e, çok oturmuyor. Biz tekrar söylüyorum, bunu başarabilirdik.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, yani topla böyle yetmiş otuz oynamak falan aslında futbolda çok iyi gibi görünüyor ama e, bizim tarafımızdan bakarken biz nerede oynadığımıza bakıyoruz biraz topla. Yani rakip topu bize bıraktı, biz oynadık ama biz hep birinci bölgede, ikinci bölgede topa hakim olduk. Üçüncü bölgede rakibe çok fazla zorluk çıkartamadık. Özellikle bir ve ikide yüzde yetmişte oynamak, e, üçüncü bölgede üretemiyorsan aslında çok da önemli değil. Müsabakayı kaybedebilirsin çünkü rakip hızlı oyuncuları var. Çıktıkları zaman çabuk çıkıyorlar, akıllı çıkıyorlar ve seni zor durumda bırakıyorlar. Aslında biraz bunun sıkıntısını yaşadık bugün oynanan oyunda. Rakibimiz dersini iyi çalışmış, iyi hücumlar yaptı, iyi kontralar yaptı. Hızlı oyuncuları var, yetenekli oyuncuları da var e, doğal olarak. E, onlar için aslında e, biraz biz tuzağa düştük gibi görünüyor dışarıdan e, oyuna baktığımız zaman ama dediğim gibi futbolda bunlar oluyor yani. Bugün kaybedebiliyorsun, yarın kazanıyorsun. Yani ligin gidişatına baktığımızda Antalyaspor olarak aslında çok da büyük bir sıkıntımız yok. Çünkü zor bir süreçten geçiyoruz biz de biliyorsunuz. Transfer döneminde oyuncumuz gitti. Transfere kapalı olan bir camiayız. E, yeterli seviyede kadro derinliğimiz yok ama oyuncularımız ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor oynadıkları müsabakalarda. Dediğim gibi bu tür sonuçlar müsabakalarda olabilir. Gayet e, normal, kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Uzun maraton oynuyoruz. Anadolu takımıyız sonuca baktığınız zaman ama tabii çıkarmamız gereken dersleri çıkartıp e, bundan sonrası için daha iyi bir Antalyaspor e, ortaya çıkarabilir miyiz? Ona bakacağız.
Ali Antalya. Hocam, V A R'a yabancı hakem geldi bazı maçlara. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam, yabancı hakemleri?
Yani çok benim ilgi alanıma girmiyor. Zaten ülke e, futboluna baktığınız zaman gerçekten m, hakem camiası, V A R camiası yani bana göre çok sağlıklı değil. Ya bu kendi hakemlerimize güvenmediğimizi gösteriyor. Zaten olan olaylara baktığımızda herhalde güvenmiyoruz. Öyle görünüyor. <laughs> Özellikle kamuoyunda, medyada çok güvenilir olduğunu düşünmüyorum dışarıdan baktığımız zaman. Ben çok sağlıklı görmüyorum ya. Kendi insanlarımıza güvenelim. Zaten sürekli hata yapıyorlar. Oyun zaten futbol tamamen şuna döndü artık. Masa başında oynanan bir oyun haline geldi futbol. Artık futbol yani hiç kimse bir anlam veremiyor. Sahada oynanan oyun sürekli V A R'dan değişen kararlar. Yani offside'ları falan normal. Onları nasıl çekiyorlar, o çizgiler nasıl çekiliyor onları da bilmiyoruz. Bizim enteresan pozisyonlar var. Yediğimiz offside çizgisi golleri var. İnanılır gibi değil. Tabelada, ekranda bakıyoruz. Bir metre offside, çizgiyi bir çekiyorlar, gol. Ha bugünden bugün için bahsetmiyorum bunu. Daha önceki müsabakalarda da bunlar oldu ama zaten hakem camiasının gerçekten ciddi bir güvenilir, güvenilir olmama durumu var ülkede. Yani umarım e, genç arkadaşlarımız hepsi, umarım bunu toparlarlar, düzelir diye düşünüyorum.